Sağ ol. Zahmet oldu.
Ne zahmeti. Afiyet olsun.
Duyuyor musun?
Neyi?
Sessizliği. Hiç ses yok evde. Çıt çıkmıyor.
Haklısınız.
Ne oldu?
Siz ses deyince yurt geldi aklıma. Biz de orada sessizliğe hasrettik. Biri horlar, biri uykusunda konuşur, biri tekme atar uyurken. Yani mutlaka bir ses çıkar. Bir daha şikayet etmeyeceğim. Sessizlik daha kötü.
Doğru. Bizde de var huylar. Bizimkilerde deli yatan Eda'dır. Gecede dört defa kalkıp yorganı böyle kundak gibi sardığım olur etrafına. Yakında yorganı yatağına çivileyeceğim, o da rahatlayacak ben de. Naz'ı zaten biliyorsun. Prenses olduğu için zor uyur. Gerçi seninle rahat uyuyor. Ama senden önce Asiye Hanım'a, diğer dadılara, bakıcılara neler çektirdi. O kasede masal okuma hikayesini de o yüzden icat ettim.
Ama işe yarıyor.
Vallahi yarıyormuş. <laughs> Beni de uyuttu sonunda.
Evet.
Sen beni gördün mü?
Yani kapı aralık kalmış, o kadar gördüm.
O yüzden çocuklara hep söylerim, kapınızı hep kapalı tutun diye.
<laughs>
Ne haber Aslı? Nasıl gidiyor tatil?
Beni bırak şimdi. Sen nasılsın? Mehmet'le konuştum. Çocukların gittiğini söyledi.
Evet gittiler. Dedelerine gittiler.
Bana neden haber vermiyorsun Fırat? Bilseydim gelir miydim buraya?
Onun için söylemedim. Kırk yılın başı bir tatile gitmişsin.
Sen o haldeyken ben tatil yapabilir miyim? Geliyorum yarın.
Gerek yok Aslı. Olan oldu zaten.
Çocuklarla konuşurum. İkna ederim ben onları.
İkna edilmelerini istemiyorum ki. Kendi istekleriyle geri dönmelerini istiyorum.
Ama bu yaptıkları çok ayıp Fırat. Hiç böyle bir şey duymadım. Eğer bir sorunları varsa geçip karşına konuşabilirlerdi.
Onlar ne yap? Neyse Aslı boş ver. Döndüğünde konuşuruz.
Ben geliyorum yarın.
Aslı gelme. Otur adam gibi tatilini yap. Tamam.
İyi.
İyi geceler. Hadi.
Sana da.